Norman'da doğru olmayan bir şeyler var. En iyisi günlüğe bir bakayım. Solgun tenleri ve kötü davranışlarıyla bu yaratıklar farklı algılanabilir. Ergenlerle karıştırılabilir. Bu alçaklar esrarengiz kasabanın
Ne haber?
zombileridir.
Biri Crombie mi dedi, o da neymiş? Crombie mi dedi? Ah olamaz. İyice kafayı yediler.
Senden hoşlanıyorum.
Hayır dur! Mabel! Hayır, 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 hayır Mabel!
Ah, papatya mı? Seni çapkın şey.
Yani kardeşim bir zombiyle mi çıkıyor? Yoksa ben kafayı mı yedim?
Evet, bu büyük bir ikilem. İstemeyerek oldu ama boş bir odada kendi kendine konuşurken duydum.
Sus, Mabel'ın sevgilisini gördün. O çocuk zombi olabilir değil mi?
Hmm. Çocuğun beyin yediğini gördün mü?
Hayır.
Bak kanka, sana inanıyorum. Bu kasabada hep tuhaf şeyler sezmişimdir. Mesela postacı. O kesin bir kurt adam. Ama elinde kanıt olması lazım. Yoksa insanlar seni ileri düzeyde bir çatlak sanır.
Her zamanki gibi sus. Yine haklısın.
Bu yeteneğim hem bir ödül hem de bir lanet.
Sus! Portatif tuvaletler yine tıkanmış.
Gizli görev beni çağırıyor.
Kardeşimin başı dertte olabilir. Artık birkaç kanıt bulmam gerekiyor.
Yeah. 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 Ah. Ah.
<laughs>
Yeterince gördüm. Mabel, Norman hakkında konuşmalıyız.
Ne kadar tatlı değil mi? Bana verdiği şu kocaman öpücük izine baksana. <laughs> Edlek, yaprak üfleyici yüzünden yanlışlıkla oldu. Öpüşme denemeleri. Hmm. Ama eğlenceliydi.
Hayır Mabel, dinle. Norman göründüğü gibi biri değil diyorum sana.
Yoksa vampir olabilir mi diyorsun? Ne macera olurdu ha?
Bir tahmin daha kardeşim. İşte bu.
Ha!
Aa, bir dakika, affedersin. İşte bu.
Bir zombi mi? Bu hiç komik değil Dipper.
Değil zaten, şaka yapmıyorum. Her şey uyuyor. Kanamalar, gevşeklik. Hiç gözünü kırpmıyor. Bunu fark etmedin mi?
Belki onunla aynı anda sen de kırpıyorsundur.
Mabel, kitapta esrarengiz kasaba için ne diyordu?
Kimseye güvenmeyin.
İyi de benimle ne alakası var? Neden bana güvenmiyorsun? Cincon!
Mabel, çocuk senin beynini yiyecek.
Dipper, beni dinle. Norman'la saat beşte randevumuz var. Ve ben çok güzel olacağım. O da yakışıklı olacak.
Bekle. Bir dakika.
Ve bunu o saçma teorilerinle mahvetmene izin vermeyeceğim.
Bir, bir... Ah, ne yapacağım ben?
Geliyorum. Merhaba Norman, nasıl görünüyorum?
Parlak.
Nasıl da doğru şeyi söylemeyi biliyorsun.
Sus haklı. Gerçek bir kanıtım yok. Galiba bazen paranoyaklaşıyorum. Ve... Bir dakika, ne?